Muhammed çektin topu. Muhammed iyi orta yaparsın.
Anadolu timsahıyız, korkuyor tüm rakipler. Alkışlayın gollerini, şampiyon Bursa. Evliyalar şehri, Osmanlı başkenti. Bekle bizi Avrupa, Bursa geliyor. Dünyada bulunmaz, taraftarı Teksas. Tribünleri susmaz, şampiyon Bursa. La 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 la.
Hepinize selam millet, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmide Bursaspor ile teknik direktörlük kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi önümüzde bir Başakşehir maçı var arkadaşlar. Geçen bölüm bilmiş olduğunuz üzere maalesef ki ilk başta iyi başlamıştık fakat sonrasını getiremedik arkadaşlar. Ee, Ankaragücü'nü dört sıfır yendik. Beşiktaş'a iki bir mağlup olduk ve sonrasında kendi sahamızda Alanya'ya iki sıfır ile boyun eğdik arkadaşlar. Strider'larıyla ufak oynama yaptık. Ee, şimdi önümüzde Başakşehir maçı var. Buna doğru geçeceğiz. Deplasmanda Başakşehir'in kadrosunun da iyi olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmadan arkadaşlar Başakşehir maçına hız kesmeden geçelim. Umarım bugün yüzümüz güler arkadaşlar yani. üçte üç yaparsak mükemmel olur gerçekten. Fenerbahçe maçı da var. Crivelli dikkat etmemiz gereken bir santrafor ve maça Başakşehir başladı. Şimdi bekle, Loic Remy kaldırdın. Mbokani gidersin. Mbokani gidersin. Hocam. Hocam bir kart ponka. Kırmızı kart olması lazım. Son adam çünkü. Hocam kart bile vermedin ya. Muhammed çektin topu. Muhammed iyi orta yaparsın. Güzel bir orta yaptın Loic Remy.
I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
Loic Remy attı.
Worked in the motherfucker, I ain't even doing shit.
Muhammed'den mükemmel bir orta.
Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
Loic Remy'den süper bir kafa vuruşu.
Neck frozen with nowhere to go, bitch.
Ve durum arkadaşlar dakika yedide bir sıfıra getirdik.
Poppin' C O D on the P S four. Got let a bitch chill.
Yani adresi teslim bir orta. Tahmin ettim zaten, ters ayakla ortasını yaptı Muhammed ve Loic Remy müsait pozisyonda kafa vuruşunu yapıp rakip takım kalesini mağlup etti. Sangare mükemmel geldi. Topu aldı. Bravo. Şimdi kaldırdım. Mbokani. Mbokani gidersin. Mbokani. Bekle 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 bekle. Çek topu. Ver. Mükemmel yere verdin. Attım Vadilo araya şimdi. Loic Remy gidiyor. Loic Remy. Loic Remy. Penaltı. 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 Loic Remy. Pong ikinci sarı. Lan bu adam ne güzel orada sarı alsaydı şimdi ikinci sarıdan kırmızı. Kırmızı hocam. Hocam direkt kırmızı. <laughs> Evet. İlahi adalet. İlahi adalet. Pong bay bay abi. Carlos Pong. Yani adamı biçmişim bildin. Loic Remy. Topun başında. Atayım mı lan buraya Mert? Ha, atayım mı buraya? Ha, kandırdım. Hop sol tarafa.
I I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
<laughs> Gol geldi. Adam kandırırız, adam asarız.
Worked in the motherfucker, I ain't even doing shit.
Biz Bursasporluyuz.
Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
Akıllı olun. Akıllı olun.
Neck frozen with nowhere to go, bitch.
Lig daha yeni başlıyor abi. Lig daha yeni başlıyor.
Poppin' C O D on the P S four.
Aklınızı alacağız, merak etmeyin.
Let a bitch chill like refrigerator doors.
Sadece bize azıcık süre verin. Şu lige alışalım.
Heat up, I'm can't go to.
Yeşil beyazın timsahın gücünü hepiniz göreceksiniz. Çok güzel vurdu Melo Remy tam köşeye. Verdin Semih Kaya. Çık Mehmet Topal, ver pasını. Güzel. Nuri Şahin verdi pasını. At araya. Attın. Alırsın onu. Alırsın onu. Alırsın onu. Hadi be. Top çıkmazsa var ya. Aldın onu Vadilo. Attın pasını. Arda. Verdin. Sağ tarafı görürsün. Gördün. Nazım bindirdin oradan. Haydi aslanım benim. Haydi Nazım. Nazım. Üstüne vurdu Nazım. Emre topu çek. Emre çok fazla hareketli Emre. Verdin pasını. Arda. Şimdi Remy. Remy. Remy sıyrıl Remy. Örümceklerin ağını aldı Remy. Loic Remy. Mükemmel bir şut çıkarttı. Durumu üç sıfıra getirdi. Bu arada iki yine artık hem penaltıdan attık. Doğru ya. Bir de bunlar on kişi kaldı. Dağıldılar arkadaşlar. Daha Başakşehir dağıldı. Bu maç bir beş altıya gider bence. Burada dedim vursam mı? Vurmadım. Sonra burada çıkamadı. Pişman oldum ama yani sonunda gol attık arkadaşlar. O pişmanlığı unuttum yani. Güzel. Hat-trick yaptı Remy. Vay. Bırakma bırakma. Bırakma. Crivelli, Mehmet Topal adamı biçtin lan orada. At araya. At araya. Attın araya. Mbokani vuramadı. Aldık Emre. Top sekti. Vur kafayı. Aldı topu. Nuri. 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 Kaleci Mert Günok son anda. Gerilerden ters ayağıyla vurdu. Önde kalanı biraz Mert son anda müdahale etti. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı üç sıfır ve bir tane de kırmızı kart var. Edin Visca'ya bak, sanki mafya anasını. Karadenizli mafyalar olur ya böyle bakarlar sert. Onlara da benziyor zaten Karadenizlere. <laughs> Onlar gibi bir bakış attı. O da sinirli arkadaşlar. üç sıfır gerideler. Kırmızı kart gördüler. Baya kötü oynuyorlar. Bizim için fark etmez abi. İnşallah bütün rakiplerimiz böyle kötü oynar. Ee, senenin sonunda şampiyon oluruz. Neyse, değişikliğe gerek yok zaten. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Kadrodan memnunum. üç sıfır öndeyiz sonuçta. Çekti topu. Aldım onu. Bravo lan Muhammed. Bravo lan Muhammed. Kaldırdın topu, bas. Nuri. Nuri sağ tarafı gördün. Mükemmel gördün. Vadillo'ya atmıştım ama Remy de top. Remy, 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 Remy. Dördüncü golünü attı Remy. Mükemmelsin lan Remy. Seni iyi ki almışız ya. Arkadaşlar Remy'yi siz seçtiniz. İyi bir forvet seçmişsiniz gerçekten. Ben normalde pası Vadillo'ya attım ama oradan Remy kaçırınca oyun hayret. Nasıl böyle iyi bir şey yaptı ya. Ters ayağıyla bıraktı bu arada plasiye. Bravo Remy. Arda bu sefer attım Vadillo'ya. Tuttun onu. Tuttun onu, tuttun onu, tuttun onu, tuttun onu. Bravo lan, çizgi üzerinde mükemmel tuttun. Bravo. Vadillo geliyor. İspanyol geliyor. İspanyol. Çok kötü vurdum bu oğlum. Bu nasıl bitiricilik ya? Gel Sanchez. Çık Arda. İnsan bari bir direğe sürttürür lan.
Ağlara bile çarpmış. <laughs> Bana bak nasıl bakıyorum. Oynadı. Dikkat sağ taraf. Şimdi dikkat Edin Visca verdi. Aman sağ taraftan yine geliyor. Dikkat, gol yemeyelim abi. Bir gol bile vermeyelim onlara arkadaşlar. Bir gol bile vermeyelim. Blake bravo. Gel. Gel Gonzalez gel. Şimdi Nuri kes e, orta Nuri açacak şimdi ortaya. Nuri şuraya açarsın abim. Kafayı da vururuz ama orada el var. Vurdun. Gol geldi.
I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
Lan yine mi Remy?
Working the motherfucker, I ain't even doing shit.
Remy? What?
Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
What do you mean?
Neck frozen with nowhere to go, bitch.
<laughs> Yine Remy ya.
Pop the C O D on the P S four.
Herif bugün Başakşehir'e hedef aldı.
Let a bitch chill like refrigerator doors. We can heat up some ramen, can't go to the store.
Herif bugün Başakşehir'e hedef aldı arkadaşlar. Nuri'den orta sekti. El mel bir şeyler oldu orada. Remy'nin önünde kaldı. Kutsal çocuk musun oğlum sen ya? Her top önünde kalıyor. Her top sana geliyor. At araya. Remy mükemmelsin. Attı şimdi sağ tarafa. Karkale Gonzalez. Sakin sakin sakin. Birazcık da sen topla oyna. Birazcık da sen topla oyna. Birazcık da sen deli et bunlara. Birazcık da sen deli et bunları oğlum. Haydi bakalım Karkale. Roman ayağısı. Aman aman. Gel bakayım buraya gel. Gel. Ah olmadı. Şimdi Rigoni. Pasını attın. Aleksic. Aman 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 aman. Tekrar Aleksic gidiyor. Dikkat. Dikkat Rigoni. Şimdi Crivelli. Crivelli gidiyor. Crivelli'nin pası. Gökhan İnler. Gökhan aldık o topu. Aa niye bekliyorsun bu oğlum? Niye bekliyorsun bu oğlum? Yapma, bravo. Zayıf şut. Friki kazandı Başakşehir. doksan artı beş Rigoni. Birileri daha geldi topun başına. Pas olarak değil. Uf. Ne gol yedik lan. Blake normal gol yemedin. Geldin Frikik'ten gol yedin lan. Valla alkışlıyorum bro. Bu sağ bekler herhalde arkadaşlar. Bronoski diye bir oyuncu herhalde. Herif öyle temiz vurdu ki anasını satayım. Mükemmel kaldırmış ya. Bizi bari zıplamamış. beş bir. Sıkıntı yok abi. Biz de buradan atarız. Vur Remy. Aferin oğlum. altıncı gol gidiyor mu? O gol biraz zor gider. Her neyse sıkıntı yok. beş bir kazandık arkadaşlar. Bence bu beş gol yani Başakşehir deplasmanında hem Alanyaspor mağlubiyetini unutturur hem bence Beşiktaş mağlubiyetini unutturur. Loic Remy arkadaşlar on almış ya maç reytingi olarak. Herif toplamda beş gol atmış. Asisti yok. Asist olarak bakıyorum şöyle. Arda Turan, Vadillo, Nuri, e, başka da Munir asist yapmış. Böyle. beş gol atan Remy Başakşehir savunmasını parçaladı. O Fransız oğlum, Fransız. O Mederham. Yer sizi. Şimdi Alanya mı Antalya maçı. Simulated abi. Bakalım kaç kaç bitecek. Simulate ettik ama dört sıfır kazandık. Güzel. Sangara, Vadillo, Mbokani, Karkale ve Nuri Şahin çift sarıdan kırmızı görmüş. Şimdi Nuri Şahin'in yokluğunda buraya kimi alacağız arkadaşlar? Ben Arfa mı, Batajya mı?
Bence Batacı'yı alalım abi. Aa, Batacı özgün oldu. Batacı o zaman yapacak bir şey yok. Ben Arfa, Ben Arfa yetmiş altı idi, yetmiş dörde nereye düştü lan? Herif iki overall birden düşmüş ya. Her neyse Masika gel lan. Ee, sana da bu maç şans veririz herhalde. Bu arada Olcan Çağlayan'ı aldık. Bu çocuk da burada kaldı he. Vallahi ya unutmuşuz burada çocuğu. Şimdi bir saniye. Ee, şöyle bakayım. Ben Arfa, Arda Turan, Vadilo Fenerbahçe maçına çıkacağız bu arada. Loic Remy, Mbokani, e, Kılınç, Ben Arfa, Elmunir, Kaya. Lan ben bu maça bir çılgınlık yapacağım. İçime doğdu. Yani Allah tarafından mı bilmiyorum. Fenerbahçe deplasmanı zor olacak biliyorum ama içimden bir ses bana diyor ki şu Mbokani yerine bu maç Masika'yı oynat. Vallahi arkadaşlar içimden bir ses bana bunu yap diyor ya. Ben Masika oynatacağım bu maçı abi. Dengesi de hızı da var. Zıplaması da var. Kaç boyunda bu adam? bir yetmiş. Gel lan Masika. Seni oynatmadım oynatmadım. En sağlam maçlardan birini oynatacağım. Ee, birazcık da şu adamı alalım ya. Sen bir çekil karse, e, Karkela. Çağlayan alalım. Bu maç belki öne sokarız. Her neyse hadi. Fenerbahçe deplasmanı. Bu adam kimden? Yeni transfer herhalde. Ya da Deniz Türüç olamaz. on yedi numara Nabil Dirar da değil. Bu farklı bir adam. Yeni transfer. Zor olacaktır. Fenerbahçe ile Bursaspor arasındaki rekabeti de biliyorsunuzdur. O yüzden bizim için bu maç farklı bir önem taşıyor. Burada Fenerbahçe'nin evinde Şükrü Saracoğlu'nda Ülker Arena'da yenilmeyen Fenerbahçe'yi yenelim çocuklar. Haydi. Size prim vereceğim, prim. Oğlum her maçta da yağmur yağıyor. Bu ne ya? Fenerbahçe deplasmanı. Ona mı yanalım? Hava şartlarına mı yanalım? Bilmiyorum. Haydi Nazım. Nazım biraz ağır kalıyorsun ya. Seni daha az da bilirdim. Hadi. Hadi baba. Vira bismillah. Vedat Muriç'in vuruşuyla maça Fenerbahçe başladı. Kanga manga var adamlarda ya. Deniz çekti. Pasını verdi arkadaşım Ozan. Ozan en içeriye doğru ortası Semih bırakmadı. Allah Allah Allah. Niye bir tane Allah'ın kulu yok orada? Emre'nin şutu Blake. Ver pasını. Verdin. Masika attık. Bir de attım araya. Remy o top sende. Remy, Remy penaltı ve kırmızı kart. Penaltı ve kırmızı kart. Luke Shaw çık dışarı. Luke Shaw seni de dışarı alalım abi. Ponk ikisin çık. Serdar Aziz'miş lan. Ne Luke Shaw anasını. Serdar Aziz harbiden. Luke Shaw nereden çıktı? Yüzünü yapmışlar adamın. Abi şuna bak, herifi mahvettiler ya. Çık Serdar çık. Hadi sana da bak. Atayım mı sağa? Sağa mı atayım sola mı atayım? Sağa mı atayım sola mı? Sağa atıyorum. Tamam mı? Sağ atıyorum. Sağ atıyorum. Kandırdım. Sola attım.
I, I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
Mükemmel bir gol. Loic Remy hiçbir kalecinin çıkartamayacağı bir penaltı kullandı.
Working the motherfucker, I ain't even doing shit. Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
Durumu Ülker Arena'da deplasmanda Fenerbahçe deplasmanda bir sıfır öne taşıdı geçirdi.
Neck frozen when I wear the go wet. Poppin' C O D on the P S four. Tell the bitch chill like refrigerator doors. We can heat up some ramen can't.
Mükemmel vurdu lan. Vallahi mükemmel vurdu. Şöyle bir penaltı ilk defa kullanıyorum he.
Uf be, uf be. Bilse bile köşeye çıkartamaz. sekizinci golü. Kanga'da top. Aldın Emre Kılınç. Bravo. Verdin şimdi Masika. Verdin sen de pasını. Bir daha oynadın. Masika sol taraf oynadın. Şimdi Emre Kılınç. Emre. Emre. Emre her şeye de penaltı vermez Emre. Haber atmayın kendinizi yere. Verdin şimdi. Güzel. Bir daha sol tarafa. Muhammed bu sefer affetmezsin. Oğlum sen nasıl şut çekiyorsun araya? Top bizde. Nazım Sangare bravo. Vurdun kafayı Loic Remy. Aldın bravo. Mal lan bu Luis Gustavo. Tekrar aldın. Masika. Masika bas oğlum. Masika bak bas oğlum. Masika. Masika verdi Dakari Kamana Kuarda gol atako.
I I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
Vallahi billahi bilmiyorum ko.
Bored than the motherfucker, I ain't even doing shit.
<laughs> Masika'yı bu yüzden aldım abi.
Tell her pull up, make it shake like Nesquik. Neck frozen with nowhere to go, bitch.
Masika'yı bu yüzden aldım.
Poppin' C O D on the P S four.
Yani bu herifi almamdaki en büyük sebeplerden birisi hızlı olması.
Yeah, tell the bitch chill like refrigerator doors, we can heat up.
Fenerbahçe olmasını yarar geçer diye düşündüm. İki yetişemediler de Arda Turan atmış golü. Aferin Arda. Atamasaydın seni vururdum Arda. İlk yarı bitti. Güzel. İlk yarı iki sıfır kapattık ve şu anda görüldüğü gibi havayı çekiyorlar. Yağmuru çekiyorlar arkadaşlar. Oo, Serdar Aziz kırmızı gördü. Fenerbahçe bitti arkadaşlar. Yani on kişi kalan bir takım tabii ki de iyi oynayamaz. Bir de bize karşı oynuyorlar. Bize karşı. Karşılarında yeşil beyazın gücü, timsahın gücü var abi. Bursaspor var. Bursaspor. Yenemezler bizi öyle kolay kolay. Mbokane'den de pek fazla tatmin olmamıştım arkadaşlar. Yani ee, kaç maç yaptık? Yani belli. Remy kaç gol attı? Mbokani bir tane bile gol atamadı daha. O yüzden ee, kötü oynarsa baba dediğim gibi keserim biletini. Gel bakalım Oğulcan sen gir abi. Sen oynamadın hiç. Vadilo sen de bir köşeye geç. Vadilo'dan da istediğimi alamadım. Yani açıkçası. Ama takım genel olarak iyi arkadaşlar. Ona odaklanmamız lazım. Genele bakmamız lazım. Bu da tatmin edici. O yüzden sıkıntı yok. Hadi ikinci yarıya devam. Olmadı. Ben Arfa sol ayağınla Ben Arfa hadi be. Ali Koç'u cevap verecekti. Ben almazsın dercesine ama maalesef maalesef asfalt gitti. Bu arada Altay'ın dudakları ruj mu sürdünüz lan? Kıpkırmızı adam dudakları. Vur kafayı Nazım. Bravo oğlum. Şimdi Remy. Remy. Remy verdi. Masika. Hocam ben de atabilir miyim dedi Emre.
I I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
Tabii ki de pardon Remy tabii ki de dedi.
Bored than the motherfucker, I ain't even doing shit.
Ve Masika da golünü attı.
Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
Bir gol bir asist.
Neck frozen with nowhere to go, bitch.
Bursa'nın yaramaz çocuğu.
Poppin' C O D on the P S four.
Tabii ki de Masika biraz yaramaz çocuk değil mi arkadaşlar?
Yeah, let a bitch chill like refrigerator.
Kızların peşinde koşan yaramaz çocuklar gibi. Yani şu tipe baksana abi, bundan küçük çocuk <laughs> olur mu? Adam yer lan bu. Adam yer. Aslanım benim be. Aferin. Geri Rodriguez'i yeni alıyorlar. üç sıfır oldu maç. Rodriguez aldın o topu, bravo. Oğlum geçit vermiyoruz ha. Vallahi şaka maka çok iyiyiz. Ben Arfa attım pasını. Emre Kılınç git. Emre Kılınç aç motor oğlum. Aç motor oğlum. Aç hemen ortanı da. Güzel yere açtım. Bir kafa vuruş direkt. Arda Arda Arda. Raf çektiriyor. Aldın. Güzel. Çık Olcan. At araya. Bak. Bak Masika. Masika. Yaramaz çocuk biraz usludur. Masika uzak dur bizden Masika.
I I need me a thick chick sitting on the couch And I'm going through my Netflix. Bored than the motherfucker, I ain't even doing shit.
Masika. Ne oldu diyor oğlum size, ne oldu? Bak parmağı sallıyor.
Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
Bak şimdi şu ve of tekme.
Neck frozen with nowhere to go, bitch.
Tam kudurtucu hareketler Masika'dan.
Put the C O D on the P S four.
Tam kudurtucu ve madde geliyor oraya.
Got a bitch chill like refrigerator doors.
Çıkın oradan lan. Çıkın çabuk çık. Şimdi para mara gelecek. Gözünüz gözünüz çıkacak. Sakatlanacaksınız. Onunla uğraşamam. Hem semtin yaramazı hem sahanın yaramazı he? Bir de yanındakine bakıyor gel. Yetişebilir mi lan o sana? Altay'ın bu arada müdahalesi var da yetmez. Masika oğlum bu Masika. Ayıp Tim Masika. Top al. Bravo. Sakin. Ver pasını güzel. Bravo bravo bravo. At ortaya. Güzel yer oynadı. Şimdi Ben Arfa. Sağ tarafı gör Ben Arfa. Çok iyi gördün. At hemen bir daha araya. Remy. Bak arkadan gelenler var Remy. Remy verdi. Bir şut Olcan'dan ama olmadı. Olmadı olmadı. Gel ver İmam Sanchez gir. Ver pasını. Çok güzel. At sağ tarafa. Attın. Remy. Remy. Remy git. Remy git. Remy at pasını lan. Masika. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yalan. <laughs> Ha, lan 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 lan. Oyun oynamak istedim de birazcık. Oyunun biraz tadını kaçırdım gibi. Bokunu çıkarttım gibi. Masika'ya önce dedim arkadaşlar şey yaptırayım. Hat-trick yaptırayım. Vazgeçtim. Sonradan dedim Remy ile atayım bari. Golleri eşitlensin. İkisi de iki gol atmış olsun ama Remy kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Aldın onu. Aldın onu. At pasını. Çık. Çık ver şuraya. Çık. Çık abi çık. Çık lan Remy. Bu sefer atacaksın Remy. Bu sefer atacaksın Remy. Bu sefer atacaksın Remy. Kandırdım.
I I need me a thick chick sitting on the couch and I'm going through my Netflix.
Nazlı yarim. Emre'ye attırdım.
Bored than the motherfucker, I ain't even doing shit.
Nazlı yarim ben kafayı sıyırdım.
Tell her pull up, make it shake like Nesquik.
<laughs>
Neck frozen with nowhere to go, bitch. Put the
Arkadaşlar vallahi karantina yaramadı bize ya. Kafayı sıyıracağız. <laughs> Vallahi kafayı sıyıracağız. Oo, Sefa Reis'in posteri var arkada. FIFA Base mükemmel bir yama yapmış ya. Herifler arkada Sefa Reis'in posterine bile yer vermiş. Emre Kılınç sen de attın golünü. Gol olmadı ama Loic Remy için asist oldu arkadaşlar. Hep gol atacak değil ya. Maç bitti. Fenerbahçe beş tane attık. beş tane. Ülker Arena'da beş tane. Önce Başakşehir'i elden geçirdik beş tane, sonra da Fenerbahçe'yi. Bilmem anlatabildim mi yani? Biz bu ligin Johnny Sins'iyiz ona göre. Herkes elden <laughs> geçiriyoruz. Arkadaşlar şimdi ben Masika'ya şans vermek istiyorum. O yüzden ee, Kubilay sen yalan olacaksın. Masika bizim forvetimiz oldu. Yapacak bir şey yok Kubilay. Zaten seni istemiyorlardı takipçiler. <laughs> Taraftar sana fazla böyle olumlu gözle bakmıyordu. Artık idam edilme zamanı geldi. Kubilay'dan kurtulduk arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz artık. <laughs> Şimdi Erzurumspor maçı iç saha. Bunu simulate et abi. üç sıfır alırız ya da dört sıfır. beş bir aldık. Bravo lan. Remy, Mbokani, Kılınç, Vadillo, Turan. Kayseri Spor maçı. Kayseri kaçıncı abi? Kayseri bakıyorum şu. Oo, Kayseri Kayseri on sekizinci. Kayseri bitmiş lan. Maçı da simulate edelim.
Kim lan yok? Kim kırmızı gördü? Mehmet Topal sen mi gördün lan? bir bir bitti. Puan kaybettik. Remy atmış. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Denizli on üçüncü arkadaşlar. İç saha maçı. Bunu da oynamaya gerek yok. Ya önemli maçları oynamak istiyorum ya. Ya diğer türlü çok uzun oluyor ve kariyerden sıkılıyoruz. dört sıfır. Sangare, Mehmet Topal, Kılınç Bataja. Evet, Ziraat Türkiye Kupası maçı geldi. Bunu da bence direkt atlayalım. Hiç uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Ziraat Türkiye Kupası maçını direkt olarak Simulate'de dört bir kazandık. iki tane Remy, iki tane de Emre Kılınç atmış. Evet, Trabzonspor tabii ki de bu maçı oynayacağız arkadaşlar. Maç eksiğimiz var. Kazanmamız halinde yirmi üç puan olacağız. Liderlerimizdeki puan farkı beşe inecek ki onlarla da maç yapacağız. İlla ki ikiye falan indiririz. O sıkıntı değil arkadaşlar. Yendiğimiz takdirde direkt üçüncü, üçüncülük koltuğuna oturacağız. Konuşamadım bir an. Deplasman maçı. Bu deplasman maçlarını oynamamız iyi bir yandan. Ki ee, ligin ikinci devresinde arkadaşlar kendi sahamızda yapacağız. İşler bizim için o zaman daha kötü olacak. Şimdiden olumsuzlukları görmek iyidir. Vadilo sen yoksun bu maç. Yerine Sanchez olacak. Sanchez bu arada overall yükselmiş. Ee, Arda senin yerine Batalla'yı oynatalım. Nuri senin yerine e, bu maç kimi oynatsak? Kimi oynatsak? Kimi oynatsak? Ben Arfa gel lan. Ee, biraz o e, kondisyonlar düşük arkadaşlar. Ee, Semih yerine Kanon. Şu ikiliyi şöyle değiştirelim. Sol ayaklısın çünkü sen Kanon. Ee, Mbokani'nin yerine Masika. Ee, tamam. Sinan'ı da alıp Blake'i çıkarsak mı? Biz Sinan'ı da kalede görelim. Aynen. Blake de birazcık dinlenmiş olur hem arkadaşlar. Sinan bu hafta zaten iyi bir kaleci. Onun da performansını görmüş oluruz. Oyunu deyip maçımıza Trabzonspor deplasmanına önemli maça bölümünde son maçına geçiyoruz. Zorlu bir maç olacağından hiç kuşkumuz yok arkadaşlar. Sonuçta şu anda lig ikincisiyle herhalde yapıyoruz ve Trabzonspor maçı deplasman.
Hi there, everybody. Welcome to the Spartak Stadium here in Moscow.
Yani zorlu bir maç olacak.
Martin Tyler here with you as usual.
Medical Park Stadyumunda zorlu bir maç bizi bekliyor.
My regular sidekick, Alan Smith, I'm delighted to say, is with me as well.
Ziraat Türkiye Kupası maçı üstüne kondisyonlar birazcık sıkıntılıydı. O yüzden rotasyon yaparak çıkmak zorunda kaldık arkadaşlar.
Today is from the Bundesliga. Really looking forward to what's going to unfold here, Alan.
Oyuncular sakatlanmasın diye.
I love visiting.
Her neyse fazla söze gerek yok.
So this is how the hosts line up today.
Görüldüğü gibi görüntülerde Sörloth var. Sörloth Trabzonspor'un önemli silahlardan birisi.
Possibility of those five in midfield to get forward and some of the main striker.
Onu kilitlememiz gerekiyor yoksa sıkıntı yaratabilir ve maça Trabzonspor başladı. Güzel be Kanon, bravo. Şimdi verdin.
Carelessly.
Verdin Emre. Şimdi aldın onu Masika. Masika mükemmel döndün. Verdin tekrar Emre'ye. Emre at araya. Attın araya. Top geçmedi. Sakin. Masika. Masika. Hadi be. Zayıf şut. Ben Arfa. Verdin pasını. Dur. Bekle. At şimdi sağ tarafa. Masika bas. Masika bas oğlum. Hızını kullan. Haydi Masika. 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 Auto vurdu işte abi. Masika'da da bitiricilik yok. Remy olsaydı goldü. Aldın. Attın şimdi sağ tarafa. Sanchez git. Sanchez çık. Sanchez at pasını. Sanchez at pasını Remy'nin önüne. Remy. Loic Remy gidiyor. Loic Remy. Loic Remy verdi. Masika'ya çok hızlı top sakin. Masika. Masika'nın pası Bataja bir daha vur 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 lan Emre vur lan, neyi bekliyorsun? Verdim pasını. Kanon oynadı. Remy. Remy. Kaleci Uğurcan başarılı.
Şimdi alacak mıyız orada topu? Sangare geldi. Sangare mükemmel müdahaleler. Sangare içeriye doğru ortasını yaptı. Arkada kafa vuruşu zayıf. Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Yani Başakşehir'le de yaptık. Fenerbahçe'yle de yaptık ama Trabzonspor iyi oynamıyor ama arkadaşlar. Bizim de iyi oynamamıza gerçekten e, engel oluyorlar. Yani bırakmıyorlar. Direnç gösteren e, en iyi takımlardan birisiydi. Şimdiye kadar oynamış olduğumuz Başakşehir ve Fenerbahçe'nin dışında arkadaşlar. Her neyse ikinci yarıda bu kadroyla devam edelim. Attık şimdi araya, mükemmel attık derinlemesine bir pas Ben Arfa. Ben Arfa Masika'yı görürse mükemmel olur. Masika'nın önüne Masika bas. Yaramaz çocuk gidiyor Masika. Masika hadi kurtar bizi Masika. Masika top yaladı geçti direği. Masika o da şaşkın.
Connect with it beautifully.
Gel abi Karkale Gonzalez. Top direği yaladı geçti. Masika. Masika'dan şimdi sol tarafa. Şimdi Karkale Gonzalez. Karkale Gonzalez topu çekti. Karkale Gonzalez açtı. Vur kafayı lan oğlum, birazcık daha hızlı yükseltsene. Vur. Vur Remy. Remy bu kadar da kötü vurulmaz be. Ve oradan topu da çıkarttık. Aldık topu. Şimdi Masika gidiyor. Masika. Masika mükemmel döndü. Yaramaz çocuk Masika. Haydi oğlum. Haydi Masikam. Haydi Masikam. Masikam çok kötü ya. Tek hız var bu adamda işte. Şimdi top arkaya doğru açıldı. Abdülkadir Parmak. Şimdi Sörloth kapat, aman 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 aman. Sörloth'ta boşluk. Sörloth'un şutu avuta. Alexander Sörloth dikkat edilmesi gereken bir isimdir diye maçın başında söylemiştik. Etkili geldi şutu avuta. Şimdi değişikliklerimizi hemen kullanalım arkadaşlar. Mesela Remy'yi çıkartıp yerine Mbokani'yi alalım. Vadilo'yu alıp Bataca'yı çıkartamıyoruz maalesef. Bir tek tane değişiklik hakkımız kalmış. Onu da yaptık. Şimdi Ekuban, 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 Bataja. Onu da alamadık abi. Onu da alamadık. Dikkat. Dikkat Sörloth, Sörloth, Sörloth. Kanon bırakmadı. Korner, belki bir kontrol ile gol gelirse, belki de gelmeyecek. İçeriye Ciler ve Masika. Şimdi çevirdi. Tekrar top nereye attın lan? Nereye attın oğlum ya? Uzaklaştır, uzaklaştır. Hayır. Aman gol yiyorduk az kalsın. Ve maç bitti arkadaşlar. Trabzonspor'dan maalesef ki bir puan ile ayrılıyoruz. üç puan almayı çok isterdik. Trabzonspor çok fazla varlık gösteremedi ama gerçekten sekiz şutumuz var. Trabzon'un iki şutu var. Yani iyi oynayan taraf bizdik fakat bir türlü golü bulamadık ve durum sıfır sıfır bitince iki ekip de bir puana razı kaldı. Evet arkadaşlar, bu bölümlük benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.